Bir erkek başka bir kadına aşık olduğu için evliliğini bitirir mi?
Bir erkek başka bir kadının yanında kendini tam olarak bir erkek gibi hissettiği için evliliğini bitirir. Sen eğer bunun adına aşk demek istiyorsan aşk diyebilirsin. Ben buna aşk demiyorum.
Kendini iyi hissettiği için bitirebilir.
Kendini erkek olarak hissettiği için.
Cinselliği mi kastediyorsun?
Cinselliği de kastediyorum, davranış biçimini de kastediyorum. Bir adam düşün. Eşi evde sürekli şöyle diyor. Böyle vakalar var. Sen de erkek misin be? Bak şunlar gittiler ev aldılar, araba aldılar. Sen kendini erkek mi diyorsun? Beni kimler istedi ya? Ben keşke o doktorla evlenseydim, o savcıyla evlenseydim falan diyor mesela. Adam evde artık erkek değil ki. Sürekli eleştiriye uğrayan bir varlık. Her gün eleştiri. Her gün eleştiri. Dışarı çıkıyor bir gün, bir yerde bir muayenehanede bekliyor, atıyorum dişçide. Bir kadınla tanışıyor. Kadın sonra diyor ki bir kahve içelim. Kahve içiyorlar. Kadın diyor ki sen evlisin, karın da çok şanslı. Onun yerinde olmak isterdim. Çok şanslı bence karın ya. Baksana ne kadar efendi bir adamsın, güçlü bir adamsın diyor. Erkek orada artık erkek gibi hisseder.
Hmm.